Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Hayırlı sabahlar. Bugün sabah kahvaltısına mahluta çorbası yapacağım. Bir takipçim istemiş. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Ben de sizlere annemin yaptığı, annem usulü yaptığı mahlutayı sizlere yapacağım. Şöyle burada 2,5 bardak kırmızı mercimeğim var. Bunu güzelce yıkadım. Ta ki suyu duru olana kadar yıkadım. Burada da 2 yemek kaşığı pirinç. Bunu da yıkadım. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine su döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2 litre su koydum. Ve altını açıyorum. Ve üstünü kapatıyorum. Tam kapatmıyorum. Taşmaması için. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, mahlutamız kaynamaya başladı. Ve üzerinden oluşan köpükleri bu şekilde alıyoruz. Üstündeki köpüğü aldım böyle ve pişmeye devam ediyor. Suyu az geldi. Şimdi sıcak suyu da koyacağım biraz daha. Mahlutamız pişmek üzere. Şimdi ne yapıyorum? Suyu biraz eksik. Biraz su ekleyeceğim. 150 milimlik bardaktan ölçüyorum. Tam 2 litre, bir de 2 su bardağı su ekledim. Şöyle tam kapatmıyoruz ve sürekli gözümüz üstünde oluyor taşmaması için. Şimdi burada 2 boy soğan doğradım ince ince. Üzerine zeytinyağını ekliyorum. Ve altını açıyorum böyle. Burada mahluta çorbamız kaynamaya devam ediyor. Pişmeye devam ediyor. Burada da soğanımızı kavuruyoruz böyle. Ama yağımızı yakmamak şartıyla. Orta ateşte pişiriyoruz. Şimdi burada çorbamız kaynıyor. Üzerine birazcık limon suyu ekledim. Bir limon suyu. Dikkat ederseniz rengi koyuydu. Şimdi rengi açılmaya başladı. Limon suyunu koyunca sarıya dönüşüyor. Çorbamız artık piştiğine göre tuzunu ekliyorum. Şimdi sayın takipçilerim, karamelizeye yakın soğanımızı pişirdik. Şimdi kapatıyorum altını ve çorbamızın üzerine boşaltıyorum bu şekilde. Bir de sayın takipçilerim, olmazsa olmazı kimyonumuzu ekliyoruz. Bir çay kaşığı dolusu kimyon ve çorbamızı karıştırıyoruz. Mahluta çorbamız hazır. Altını kapatıyorum ve 2-3 dakika dinlendiriyorum. Servis yapacağım. Şimdi mahlutamızı servis yapıyoruz. Öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve üzerine pul biberi serptim. Daha da lezzetlenmesi için. Ve ne yapıyoruz? Şimdi burada soğanımız var. Soğanımızı da mahlutanın yanında olmazsa olmazı. Bunu da burada kırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi soğanımız da hazır. Böyle bu şekilde kırdık. Çorbamızın yanına. Çorbamız da burada hazır. Bu mahluta çorbamızı mutlaka deneyin ve bu lezzeti tadın. Kahvaltıda isterseniz ara öğünde, isterseniz yemeklerin yanında tüketebilirsiniz. İsteyen sayın takipçime buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sayın takipçilerim, bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.